Başladım.
Başladın mı? Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz, ne örüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bizler de soracak olursanız arkadaşlar, dünkü videoya tekrardan devam ediyor. Bu yarın gelecek. Yarınki videomuz böyle bir video olsun dedik arkadaşlarım. Çünkü şimdi biz öbür şeylere ek yapsaydık videomuz bayağı bir uzun sürerdi. O yüzden siz değerli takipçilerimize bir de dedik yemek neye koyarken falan çekelim dedik arkadaşlarım. Dolmam pişti. Bak şimdi ben göreceğim arkadaşlar. Dolmamızı şuna boşaltacağım. Heh. Buyurun gelin siz de benim dolmamın tadına bakın. Öykü sana vereyim kızım, al bunu. Masamızın ortasına koy. Heh. Şimdi pirinç pilavımızı katalım. Sevgili takipçilerimiz. Şöyle bir de ayrıyeten Fadime.
Hı. Bu da ayrı.
Heh, bu da Fadime ana yengem. Arkadaşlar yengem sofraya oturamadığı için masada yiyecek. Bu da yengeme koydum değerli takipçilerim. Böyle. Şuna da pirinç pilavı koyayım yengeme. Böyle. Şu tarafa koyalım. Sen önce yengeminkini hazırla oldu mu? Şu da yengemin. Bunu da yengeme götürelim. Ama sen geçme onu. Ye.
<laughs>
Al kızım.
Pilavlara kase indirseydin bize. Dur bekle.
Bunlara mı koyalım pilavı?
Hmm.
Arkadaşlarım şimdi pilavlarımıza geçtik. Dolmamız gitti. Ben de nasıl heyecan yaptım kız? Ben çok heyecanlanıyorum nedense.
Böyle misafir geldi mi annem pek streslenir.
Eyvallah pek stres oluyor bende. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Ah bir bilsem. Da bana dalmam ki kızım. Desinler. Zaten her zaman bir eleştiri buluyorlar illa. Yapacak bir şey yok.
Öyküm sen çekebilir misin? Sen çek ben hazırlayayım. Al. Şöyle.
Sallamadan çek oldu mu kızım? Heh. Sen de etlerimizi şeyle kaşığıyla koy annem.
Geçemedim şöyle.
Züleyha. Al kızım.
Efendim. Tamam.
3 tane tabak koyuyorum.
Üç tabak mı?
He.
Tamam o zaman.
Yerik. Değil mi Öykü?
Hı?
Yeriz değil mi?
Bilmem.
Niye bilmem? Hep beraber güzelce yeriz. Erken mi yaptınız, geç mi yaptınız kahvaltıyı?
Biz mi?
Hı hı.
Biz 11 gibi falan yiyoruz.
Acıkmışsınızdır ince canım. Doğru söyleneceğiz.
12'de falan da kalkmıştık sofradan.
Şimdi çorbalarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Şunları alalım. Şu tarafa koyalım. Pilavımızı da. Pilavımızın kapağını kapatalım. Kapağını. Şimdi çorba koyacağım. Ay. Şunu alalım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şu kaselerimizi ver. Çorbamız da burada arkadaşlar.
Düşürme de.
Tamam. Çorbaları hemen götürmeyin, tamam mı? Yüzüne yağ yakacağım biberinin. Öyle. Züleyha da pilavların üstüne et koyuyor arkadaşlar. Böyle bir videomuz olsun. Evin içinde her gün her gün ne çekeceğim diye düşünüyorum. Siz değerli arkadaşlarımıza böyle bir içerik üretmek istedik arkadaşlar. İyi çekiyor mu?
Hı hı.
İyi. Öyküm yapar canım. Fıstığım, maralım.
Çıtlığım.
Evet, marul, çıtlık. Kaç tane kasemiz var? Yetiyor mu kasemiz?
8 kişi değil mi? İki de burada var.
Kase çok da bu kadar indirmişsin.
İki de burada var.
Tamam.
Yani. Ben 8 kişiyiz diye saydım da.
Hı?
Yanlış olur mu?
Fatma Nur sen ne ördün?
Ne yapayım abla?
Ay.
7 kişiyik.
Ama mutfak dolabınızı çok beğendim.
7 kişiymiş.
Çok güzel olmuş. Güle güle kullanın.
Sağ ol abla.
Çok güzel gerçekten. Benimki biraz küçük oldu da yapacak bir şey yok. Nasıl iyi? Hep göz göz, bir sürü gözleri var senin, sizinkinin dolapları. Kaç tane gözü var bilmiyorum da bayağı büyük olmuş ama sizin.
L şeklinde olduğundan
Bir sürü şey dersiniz. Ne onun adı?
malzeme yok.
Tabaklarınızı korsunuz, bardaklarınızı, fincanlarınızı. Bizim bazı fincanlarımız çıkmadı. <clears throat> Kolunun içinde.
Ha, bizimki sığmaz da.
He.
Vallahi halama öyle bir şey var ki yani.
Bizim sığmadığı için ben kutularını açamıyorum bazı şeylerin bazılarını.
Şöyle şuraya koyalım. Şunu alalım.
Kutuda bekletiyorum. Koyuyorum çorbalarını.
Tamam. Züleyha, şimdi sana bir şey diyeceğim.
Ben kapattım hemen dur.
Kapattın mı?
Yok.
Ben de kapattınız sandım vallahi. Şundan tabak çıkartacağım da onu döktüm sen oraya.
Tamam silerek bir şey olmaz. Annem şey diyor şey diyor.
Döktü birazcık sondan da.
Anne sen dökmüşsün kız. Şöyle salatamızı da koyalım. Yemeklerimizi servis edelim, afiyet edelim, bir yiyelim.
Hı, şuraya koy. Tamam.
Salata nasıl gözüküyor? Anne. Anne sen ne yapıyorsun?
Ben sotemizi koyuyorum kızım.
Öykü şey annemi çek.
Heh, sen şunu da başlattın mı?
Beni çek.
Tamam. Arkadaşlar ben çorbamıza sos yapacağım. Buradan biber alacağım. Çorbamızın üstüne. Size şimdi çorbayı çekeceğim.
Ya.
Şunları çekme oldu mu kızım?
Anne bir tane de burada var.
Zaten mercimek pişirirken çok az yağ koydum arkadaşlar. Ben yağ çok az olduğu için bol bol yağ döküyorum.
Bir tane de kase şurada.
Hani? Heh, bir tane de burada varmış. Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Utku ayrı mı yiyecek anne?
Utku'ya da koyacağım şimdi. Utku bizi yine otursun. Çağır. Buyurun gelin arkadaşlar. Bak soframız kuruluyor. Hepimize yeter. Hep beraber yiyelim.
Artar bile.
<laughs> Çok mu pişirmişsin?
He.
Benim elime iş varmaz ki.
Bol.
Benim elim bol. Biraz sote az pişirmişsin ama olsun. Yine de bize yeter, hep beraber yedik. Heh, tamam, ben şimdi bunu Fatma Nur'a vereceğim. Fatma Nur sinimize koyacak. Al kızım. Al şunu da. Heh.
Şunu çek olsun şöyle.
Yok buraya da çek.
Yok kız ses gelmiyor da üşüdüyseniz örtelim.
Soframızda görüşmek üzere.
Mi çekiyorsun?
Şöyle soframızda.
Hani şey diyorum.
Ne kadar attın mı?
Gelin arkadaşlar, yemek yiyelim gelin.
Hüseyin gitti mi?
Buyurun gelin.
Hüseyin 3 lira
Ekmek yiyelim, çay içelim.
alacak sonra. 3 lira gitti.
Yeğenimin evinde sofrasını dört dörtlük hazırlamış yeğenim.
İyi vallahi.
Buyurun gelin yiyelim. Can dostlarım.
<laughs>
Yaprak var, sos var, çorba var, pirinç pilavı var.
Sote vardı. Sote.
Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Sohbeti de konuşa konuşa.
Şey değil mi oğlum?
He.
He.
Konuşuyor çıkarım.
İyi, hadi hayırlı işler. İyi günler.
Buyurun gelin. Yemek yiyelim. Serpil'im döşemiş yine şey gibi döktürmüş.
Tekrardan selamünaleyküm ablalarım, abilerim. Hepiniz annemin YouTube kanalına hoş geldiniz. Biz şöyle soframızı topladık, bulaşıklarımızı yıkadık. Çayın yanına şöyle atıştırmalık bir şeyler koyduk. Zaten çok tokuz, kimsenin bir şey yiyeceğini düşünmüyorum ama yine de koyduk. Çerez de götürdük. İçeride çerez çitliyorlar. Ben de çay demledim. Bulaşıkları yıkadık öyküyle. Şimdi yerleştireceğim. Suyun sızmasını bekliyorum. Sonra tekrardan inşallah görüşürüz.
1, 2, 9 nasıl kız?
Yemeğimizi yedik arkadaşlar da şimdi de şöyle bir çay demleyelim, çay içelim. Sohbet eşliğinde dedik. Böyle buyurun gelin çay içelim şimdi de arkadaşlarım. Ne ördünüz ki anladım ben.
Vallahi oturuyor, ne öğrenim, yemeği yedik, çay içiyor, sohbet ediyor.
He, anladı yok de.
Çay içtik, üstüne kek yedik.
He.
Eskileri anlatıyor, eskiden gittiklerimizi anlatıyor ince kızlara.
Ay.
Doğduğumuzu anlatıyor.
Kızları de.
Kızlara.
Çok dayak yedim vallahi annemden ben.
İnci gidiyseniz şimdi de mıh gibi oturduğunuz yerde oturuyorsunuz.
Yemedim değil. Öyle.
Vallahi.
Ama ettik. İnci olsun inci yine yaparız.
Ama yine de yemedik.
Evet.
Yemeseydik bunları ne nasıl öğrenecektik yapmayı etmeyi o
Vallahi
Yapamıyordunuz.
yemeklerini? Yani.
yapamazdınız. Neyse bir çay kat da bir içelim ökücüğüm.
Allah razı olsun. Kalk öykü.
Haydi. Oturuyor. Gelin çay içelim, pasta yiyelim. Yemeğin üstüne de bir pasta getirdi. Yeğenim onu yiyor.
Baktım dalmışlar sohbete.
Oturuyor, intimine sohbet ediyor. Bayağıdır gelmezdik, görmezdik.
Epeydir görmüyor.
He. Uzaklara geldik gayrı, göremiyor, gidemiyor. Eskiden kapının önüne birikirdik, otururduk, yerdik, içerdik.
Nasıl makineye pişirirdim iyi orada pilav ne nasıl kızardırdı.
Vallahi Serpil şey kızardırdı, ekmek kızardırdı, yerdik tabağıyla böyle kuru ekmeği.
He. Yenge o günlerimiz nasıl iyiydi?
He, vallahi şimdi hiç tadı yok, tuzu yok, mahallenin, sokağın hiç yok,
Vallahi. Her şey tatlıydı o vakit.
Öyle.
hiç yok.
Şimdi hiçbir şeyin tadı yok hiç.
Yok vallahi.
Tadı yine olur da o mahallede değil.
Yok. Şimdi Pakize var, hiç ne varırız, ne gelir, o tarafa hiç gitmezdik, gelmezdik. O tarafa Kostuklu öldü, Kezban öldü.
Eyvallah.
O tarafın ilişkisi çöp dökmeye de üstüne
Kezban mı öldü?
Geçen var ya ben rüyamda gözlüklüğü gördüm ildim.
Burada ya. Vallahi ben de gördüm.
Gidebileceğim.
Bana var ya vallahi şey verdi, altın verdi.
Bana da pantol verdi
Nasıl lakaplar
Diyor ki
Hüseyin'e.
var ya gözlükleri.
herkese davultun komşum diyor, şu da senin hakkın çıkmadı.
Evet günde ta
<laughs>
Yormam bak.
nereye gittik o öküyle gezmeye bunlara. Emin bizi pek çok oldu ikimizi Aşık'a götürdü Emin'e.
Ot ne yok mu oralarda?
Vallahi zehir olsun hiç yok. Gezdik öküyle de yok.
Evet, Necmi abim nasıl toplar gelirdi, topluyor.
Anne ot hiç yok tarlalarda.
Hala kuru kız.
Kuru tarla ki.
Geçen gittik hiç bulamadık.
Bir yağmurdan çıkarsa çıkacak.
Nasıl toplardı çıtlık neyi?
Kuru yok. Yok.
Bir de yenge hani su otları var ya. Su otlarını mesela şimdi yoluyorlar ya.
Yerim o
Silmede.
Dur.
kurtlu.
Dışarıda yoluyorlar ya.
Silmede çok.
Dışarıda kalıyor. Hiç suyun içine ne atmıyorlar.
Geçen Behiye toplamış tere nasıl iyi?
Silmede. Silmede işte.
Öyle diyor.
Ben o kurtlu terere yemem kurtlu terere.
Yok yedim vallahi
Yo
Onda yok.
yedim.
vallahi ben yemem yok. Ekmeğimin araya bir geldi ben yemem ondan belli.
Kız nasıl iyi?
Ama yemem ben keşke. Ekmeği bir iyi düründüm.
Pek kötü güldüm.
Baka baka yiyeceğim onu canım.
Yo vallahi iyi baka baka düründüm.
Yenge sülük müydü?
Ekmeğin içine bir iyi kaydım şöyle bir düründüm şöyle
Ne?
Abu.
bir ısırduydum.
Soğudu, yedim hepsi olur.
Dişimin dibine cırt dedi.
Ay.
Ay.
Yemin ettim daha bir diye tereyağı ağzıma almam iltim de yemem.
Yenge ben de su otunu nasıl severdim, nasıl tiksindim şu an.
Ama şekere bir iyi geliyor.
Oo vallahi yemem.
İki gün
Yenge
Yemem yok yok hiç.
yedim, iki gün şekerim bir iyi gitti.
Yok yemem.
Kıyma.
ben baka baka yiyorum ama var mı
Kıyma.
Yemem.
yok mu diye. <laughs>
İki gün düründüm.
Şuna şey yoruyor babası ne kız onun adı?
Serpil'e vermiş Zehriye.
Roha.
Loha.
Serpil de bana verdi. İki gün yedim.
Kızına da verdim, sana da verdim.
Arabaya bindim. Hüseyin dedi, Hüseyin mazot kokuyor ki arabada dedi.
Bu ayağım nereye girmiş kız?
Bunlar gülüşüyor. Maalesef ona loha koymuşlar.
Kimsenin arasına girmiş.
Şeydir ki Utku.
Buna çıkacak.
Annen nedir, niyedir ayakkabıyla geldin diye.
Ayakkabımı niye çıkarmıyorum diye ben.
Ayakkabını niye çıkarmıyorsun deyip meste.
Ne istedi?
Görmedi ki çocuk. Çocuk nereden görsün?
İyi oluyor mesle.
Hı.
Sabahına kalktım abdest alıyorum, giyiyorum. Yatsı namazını çık kılana kadar.
Vallahi ben de hiç kızdıramam. Bir kömür odun yakıyor abo.
Yenge televizyonda izlersin artık.
Bir şeyden ben her zaman bakarım ki vallahi.
Vallahi izle be.
Bir açıyor şuna bir aç sobayı diyor, bu da diyor ki sıcak diyor. Sen sıcaksa ben üşüyorum diyorum buna. Sizin kanınız canınız içinizde diyorum.
Gayrı bizim kan da kalmadı, can da kalmadı kızım.
He. Bir sabahla doldururuz, bir akşam doldurur, yası yakında yanar.
Yaşlandık gayrı.
Ama dünya pek bastı yerimize kömür.
Bugün burada tüttü.
Ta içeri neyimize ne?
Akşama kadar kapalı.
Üşüyor mu?
Kız cileşti ettim dün. Onda Hüseyin kömürü çok kor.
Bizim burada da nasıl yanar, kuru kuru.
Anne bugün benim burada acık tüter gibi
Abo.
Öyle mi?
oldu.
Ters esliyse.
Tüttü bugün.
Nasıl bastı nasıl vallahi bir göreydin her
Hadi
Bugün biraz burada böyle
tarafa.
biz hala hiç soba çıkmazdık.
oldu. Bugün biraz burada tüttü sanki.
Sobanın içinde kuru ne alır gider.
Biz çıktık.
Orayı hiç niye dökülmüş?
Evet çıktık vallahi biz.
Sildim ben oraları.
Hiç çıkmazdık.
Çektirdim, sildim.
Şimdi kurarak yaza kadar durur.
3-4 kere çırparık biz. 2 ay oldu Kur'an'ı çıktık biz geçen.
İş oralarını temizlerik. Böylece kalır.
Şu yana doğru çekeceğim daha Pınar zobayı.
Kız hep bizim orada uzun dışarı oluyor ama.
Bir boruyla. Şuna bak hele kız. Yenge şey iyi çekmediğinden çabuk doluyor.
Prizi yak.
İyi çekse
He.
Eritti prizi.
zobayı üfler gider.
On değişilir ya bir şey olur.
İyi çeker.
Değişecek de sobayı biraz kenara alalım.
Senin bacağın iyi çekmiyor.
Bacağı büyüttük mü nasıl ördük bir göreceğim.
Serpil abla.
Tamam pek iyi çekmiyor.
Evet.
Yarın boru daha takacağım onun anlacına.
Şura kadar ulaşsın bak şöyle.
He.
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 Yarım mı bir mi? Bir bütün daha alacağım ben.
Yarım dak yarım.
Bir bütün de aksın
Yarın
Bir bütün iyi olur yenge. Şöyle doğru çekelim acık lambayı.
Ha, daha çoğumuş şöyle.
Uzatsın şöyle, şuradan getirsin.
He, şuraya doğru.
Şuraya kadar getir.
Bir bütün iyi olur.
Ah içmem sağ ol. Şeref çayınız olsun.
Orada prizi büzmüş he.
Eliniz ayağınız dert görmesin.
Prizimi ne büzdü bak hele orada.
Sağ ol.
De şeyler değişir, sorun olmaz.
Onu değişir zaten de. Geçen zaten Günaca gittiydi, alacağını geri unutmuş.
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Var kız şurada var.
Afiyet olsun.
İçtik.
Mehmet emmi de var elektrik.
Ha.
Gerçekten parayı.
Şeyde de var 70'li 80 liraya mı
Yok, Günaca gidince beni aradı da.
Priz mi?
75'e aldık he biz birini.
70 TL priz.
70 TL'ye aldık.
İpek ticarette var.
Bizimki 2 lira mı öyle mi taktınız?
Öylesi 150 lira.
He, bizimki öyle.
Ya şu lambadan, bu lambalar hiç takmamış yeğenim ben.
İçeride var.
Babamın lambası hoşuma gidiyor benim de.
Üçlü.
Küçücük bu ne böyle? Ben o.
Üç tane yenge.
Anneanne sordum sizin lambayı perşembede.
Nasıl hoşuma gidiyor böyle şibik şibik
Hiç duymuyor ki.
Şimdi
çok güzel.
Benimki de
yılanlı gibi
Ben
üç
çıkmış kız o da.
babamın
tane şöyle içinde benimki de.
Yılan değil. Anneannemin üçlü bir şeyi var, lambası var. 200 lira dedi sizin lambaya. Perşembe
200'e mi çıkmış?
Ben şey alacağım
200 dedi.
100 aldıydık biz.
kız Pınar.
Vallahi 200 dedi.
Hani şöyle şey alacağım, avize alacağım da.
Sordum da.
Köşeye alıp koyacağım.
Avize 1,5
He.
Hüseyin aldı 1,5 milyara
milyar.
Şey hoşuma gitti
Ben sordum
Fatma Nur.
maşallah.
1800 dedi.
Vallahi benim görümcem Emine var ya, onun
Abo.
Hoşuma gitti bir tane.
avizesi çok hoşuma gitti. Çok güzel yani.
1800.
Mustafa'ya dedim vallahi nasıl hoşuma gitti.
Kaça almış?
Fatma Nur aldı dayısı 150 1,5 milyar.
Bilmiyorum kaça aldı. Hiç sormadım. Hiç sormadım da ama bakınca şöyle hoşuma gitti, yalan söylemeyin.
Pahalı kız, pek pahalı. 1,5 milyar.
Evet bizim içeride bundan.
Hoşuma. Ya her yere değil, bir tane oturduğum odaya bari alayım.
İçeri mi?
Yatmadı.
İçeriye ne yapacağım ben o şeyi
Hep de öreceğim.
Vallahi benim de mutfağa alınacak.
çek.
Bu tuğa ben büyük havize alacağım.
Mutfağımızın rengi biraz Serpil ablamın yemenisi gibi.
Boyası mı?
He.
Pembe gibi.
Bu ne? Kahverengi mi oluyor?
Hürümüze yemeğini getireceği bir milyara. Hiç ses çıkmadı.
Ne bileyim o da ondan biz de istedik.
Aramadınız mı?
O gün sen de vardın ya dediğinde.
He ben de vardım.
Gelmedi ses.
Yenge.
Geldi o yemenler. İyi geldi.
Nerede?
Niye çığırmadı bana bir milyarı neye verdiği ya?
İyi gelir. Vallahi bilmiyorum.
Bana yemeğine neye gelmedi?
O vakit başkasına verdi onu.
Sipariş etmedi herhalde.
Ama o gün ben yürüdüm, bir sene yana gelirim, o paranı alırım dedi. Hatta 1 milyar 50 koyacağım dedi. 1 milyar 50'yi ayırdım vallahi çantanın içine.
He.
Çantanın içinde 15 gün durdu. Gelen olmadı, giden olmadı.
Allah Allah.
Hürüyü nerede gördün de dedin?
Şeyde yemekte
Yemekte hadi çık yemeğini ısmarla dedim.
Ha, benim hiç haberim yok.
Yani lazım olur dedim. Çoluğa çocuğa dedim.
ben de vardım da unuttu herhalde ya da sipariş mi oluşturmadın ha?
Tam. Vallahi bilmem. O gün ki bekledim bekledim. Gelen olmadı.
Vallahi maşallah kızlarımıza bak vallahi maşallah.
Soralım biraz sonra.
Kızlar kız canım gari.
Vallahi.
Kızlar kız. Para edecekler onlar 15 bilezik gidecekler.
<laughs>
15.
İli kötüler gidiyor da bizim iyiler niye gitmiyor ya? Sumarlıları. Şunlara bakın Zibelcan gibi kızlarımız.
Değil mi öyle?
15'i de gider, 20'yi de gider.
Vallahi ikisi de güzel.
Anneanne sen Demir'in ayağını da koydun ya.
Vallahi. Daha şimdi çıkarıyor anne.
Ne?
Demir ayağını bulamadı. Demir'in içine girmiş ayağı.
Birinci bulacağım.
Geleyim mi?
Yok yok.
Geleyim.
Bulmaya.
<laughs>
Hah buldu.
Buldu vallahi. İçine girmiş de ayağım.
Gider bazen benimki de gider de.
Bu dimiler çok büyük olduğu için o yüzden öyle oluyor zaten.
Ben eteğiyle dururum, ben dimi giymem.
Nuriye'nin demişsiniz, Nuriye'nin.
Kız niye ki et, dimi giyiyor evde pijamayla eteğiyle otur şöyle bak nasıl iyi oluyor.
Babam ama ben üşürüm öyle.
Doğan evde ince sıcak evde.
Vallahi üşürüm ben.
Ya ben üşümem buzdolabı.
Dimimi giymeyince ben üşürüm.
Altına kalın bir şeyler giyeceğim.
Kalın pijamam da kalın.
Benim ev 24 saat yandığı halde soğuyor. Üşüme de sen açacak evde üşüyor.
Aman üşürüm.
Yengem daha önceden belli giyiyor anne, alıştı gayrı.
Ne giyerim ben. İki tane etek aldım aşık öden içti ya. Bir hiç giymedim daha.
Ben utanırım
İyiymiş ama etek.
Nasıl da uydurmuş bak hele
yeter.
Niye utanacağım ya ben?
penyesini. Arkadaşlar bu videomuzda sohbet videosu olsun. Bakalım bunun üstüne daha neler eklerik. Daha şu an şaşırıyorum. Konuşamıyorum tabi. Daha yeni. Yeni de sayılmaz, 1,5 ay oldu da. Bu videonun üstüne bakalım daha hangi videoları eklerik bilmiyorum arkadaşlar. Eklediğimiz zaman biz sizlere paylaşım yaparız. Sonra görüşürük.
Hoşça kal, kendinize iyi bakın, haydi.
Yine de açacak abi.
Ya bana vuruyor diyor, ya maraklı pantolonu giymez git ben onu dedim.
<laughs> Orayı süssün Aynen.
Almadım. Ben de gördüm, hem remzemmi hem gözlüklüyü gördüm.
Allah'ım yarabbim Allah. Zemzemiyi görmüyorum da gözlüklüyü iki kere gördüm.
Gördüm.
Ya o mahallemizin tadı bir başkaydı.
Allah rahmet eylesin. Birikirdik bir araya, yerdik içerdik.
Hinci yok vallahi evden dışarı çıkmıyor. Yok ikimiz oturuyor eve.
İyi iyi konuşurdu.
Bir köşeye yok yatıyor kanepeye yorgan çular. Bir köşede ben yatıyorum.
Ben çay hiç yengemsiz içmezdim ki. Anneme dedim anne çay kaynadı yengemizi çağıralım.
Eyvallah.
Ondan sonra çıkardı. Dedim mi babaya gelirdi.
Yenge yenge diye çağırırdım. Yengem duymazdı. Daha bir de kapısına giderdim ta vallahi. Kapısından çağırır gelir.
Kime? Nasıl iyi? Şu ekmeği kuru ekmeği şöyle doğrayıverirdik.
He.
Bir de dürüm yapardık. Bu şey gibi giderdi kız.
Nasıl giderdi şıkır
Katmer gibi giderdi.
Yengemi pek severdim vallahi.
şıkır.
Yenge seni gerçekten çok severim.
Şıkır şıkır giderdi.
Daha hala severim yengemi.
Vallahi ben de yeğenlerimi severim.
Vallahi severim, hoşlanırım.
Ama uzak işte gelinmiyor, gidilmiyor. Arabamız şu kunca araba var gayrı. Git istediğim yere götürüyor gayrı Hüseyin.
Gel gel. Vallahi gel yenge.
Vallahi götürüyor.
Buyur gel, her zaman beklerim vallahi.
Gidiyor. Hüseyin filan yere götür dedim mi? Kezban yenge uğradık geldik. Senin uğradık geldik. Nuriye'nin uğradık yok geliyor.
Gayrı biz buraya gideceğiz.
Geliyorum vallahi Allah razı olsun oğlum da.
Vallahi buyurun gelin. Pınar sana da diyorum.
Yengen ne?
Ada ada.
İldelik vallahi. Gidip gelmeyince akrabadan soğuyor vallahi.
Enişme yok. Ha.
Bazen abin ara gidiyor, yemekleri pişiriyor, koyuyor, köyüne kimse yok.
Gelin. Siz de bize gelin canım.
Arabanın önüne koyuyor yemekleri, haydi abin ara.
Onu dedim geldim önceden.
Necmi abi nasıl ya, iyi mi durumu
Geldim geçen gelirim.
Vallahi o da
yenge?
Olsun yine gelin otururuz.
üşütmüş bugün.
Sen burada geçen sene
Aşıkoya
Ara
geldin.
götürdük gittik.
hastalığı var öyle.
Yok kız geçen ablana şeye gittim halana.
Arasalı diye şurasını yolmuş.
Bize diyor,
Tam
Burada ben
bize.
Teyzene.
vardı.
halama geldi mi bize gitti.
O beni yola, şöyle ide ide ide
Halası oluyor ya halam.
Halam.
yola.
Unuttum.
Sana diyor.
Orayı intihap kaptı da
Sen bize
Ha size mi?
cildiye götürdü Asara'ya.
Geleceğim kızım.
Hüseyin bekle de cildiye götürdü. Efeson kapmış bura.
Oyna oyna ölecek.
Oynaya Efeson kaptırmış.
Yenge gözlük yazmıyorlar mı?
Kime?
Senin gözüne.
Benim gözüme var 32 kilo şey lap diyorlar. Kimisi duvar var diyor. Kimi buna. Gözlamalarını kurmuş diyor. Bir de bakayım bir çitmezsem Kayseri'ye gideceğim.
Gözlük aslında taksalar herhalde iyi olur da görmedim.
Yok gözüme ben gözlüklü kişi yok. Bu yer ben gözümden su akıyor. Damarlar da açılmış.
Allah Allah.
Açık diyor. İnne sokuyorlar açık diyor. Hüseyin'in gözünü ameliyat ettireceğim. İki gözü yattıracağım.
Çizdireceğim.
Çizdireceğim Hüseyin'in gözlerini.
Hmm.
20 milyara çiziliyormuş. Git çizdir gel dedim.
Hüseyin'de mi öyle?
Kayseri'de.
Kayseri'de git çizdir gel dedim gözünü. İşarette ne işlerse icaret çalışır. Gözüne ne yazdık şey ne sıçramaz. Ne onun adı kireç mireç ittireceğim. Bakayım bu ayda değil bir dahaki ayda
Babam kilit istiyor.
Hani ya? Anne babam kilit istiyor.
Çağırıyor.
öyle işte ne öreceğim.
Utku!
Suyu götürüyor haydi.
Öykü.
Giriyor.
Ben bir kapanış yapayım dedim. Teyzemin bahçesinden şöyle manzara göstereyim.
Tavukları da çek, tavukları öyle.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.